Günaydın. Bugün Ece geliyor. Sonunda geliyor. Oley. Evet. <laughs> Uçağını sonunda kaldırabildiler ve hani bir tık rötar yaptı ama geliş saati çok değişmedi. O yüzden sıkıntı yok çok. 11.55'te iniyor. Ondan sonra işte bavulunu aldı çıktı falan, herhalde <laughs> 2'ye doğru anca evde olur. Çünkü havaalanından buraya da bir 20 dakika falan ve hani 10 dakikada bir tren yok. Saatte bir falan var ya da yarım saat mi emin değilim. Ondan sonra işte gelecek havaalanından zaten direkt evin yanında gideceğim, alacağım sonra. Öyle heyecanlı. Yarın da Doğaların yanına gideceğiz aynı doğumuna. Zaten gelince de çekerim, şimdi yatak falan yapmam lazım. O yüzden öpüyor.
Several song-filled hours later.
İnemedi hala. İndi de <laughs> gelemedi hala. Ve hani fried rice yapmıştım ona. Ama şu an <laughs> acıktım ve tek başıma yiyorum. Çünkü 12'de indi uçağa ama 1,5 saattir sırada bekliyor kız ya. Pasaport sırası ve hala bir saatlik falan sıra var önünde.
Sinirler bozuk.
Bu gerçekten şu an Avrupa'daki havalimanlarının durumunu ne yapacaklar hiç bilmiyorum ama bence acil çözülmesi gerekiyor yani bunun. Gelecek, inanıyorum. Trende inerkenki videosunu çekeceğime inanıyorum. Video çekecektim, çekemedim.
Mal gibi indim ama işte. Kızım kazık gibi var ya, hareket etmiyor. Treni nasıl
Yaptım.
Memleket memleket.
Polis
Burada dua edeceğiz herhalde. <laughs> Allah'ım ne olur su ver diye. <laughs> Bu da çıkmıyor. Buna basılıyor, buna niye basılmıyor? Ece sen neleri başardın? Hadi bakalım. <laughs> Şimdi inat ettim.
One extremely annoying shift later.
Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle meyve
Meyveli. Dur neydi?
Dondurma yapacağız. Buz dondurma olacak ama.
Bugün kokteyl yapacağız artık büyüdük
Arkadaşlar, artık.
Kokteyl gibi bir şey olacak.
Ama şöyle bir sıkıntımız var. Ben burada susuzluktan öleceğim. Artık su yerine vodka falan içeceğiz herhalde. Salatalık yiyorum susuzluğum geçsin.
Abi içsene suyu.
Dur be ezme dur.
Pardon.
Hayır, çatalla ezmeyi dene.
Böyle mi doğrayayım?
Ya niye böyle yapıyorsun?
Ya sen dedin öyle yapalım diye kar ya.
Doğrasana. Hayır, onu üstüne yapalım dedim.
Ha üstüne tamam yapalım.
O videolarda şey vardı, çok komikti. Şey diyorsun bak.
Bazı meyvelerin biliyorsunuz ki suyu sıkılmıyor, elma, armut. Onların da püresini yapacağız.
Her şeyi bildiğini iddia eden o kız.
<laughs> Çok komik ya.
Ve bir usta.
Aslında biraz fazla oldu salata.
Olsun olsun, koy koy mis gibi.
Ben salatalığı sevip sevmeyeceğim.
Su işte. Su.
Aha koy koy.
Ya usta gibi doğrama şunları. Parmağını keseceksin şimdi. Hayır, ben yavaş yavaş keseceğim, yoksa senin gibi elini doğramaktan korkuyorum. Ben elimi falan doğramıyorum.
Sen
Evet ama doğrayabilirsin Eren. Böyle böyle.
meyvesi, ay, suyu sıkılacak meyvelerin de suyunu sıkacağız arkadaşlar.
Ah, sıkıyorum.
Sonra portakalı asla sıkamıyorum.
Anne! Ya ver ya.
Bu arada.
Maalesef yok. Zaten. Ama of, bu videolar kalacak, ay çok rezil şeyler olacak ya.
Bunlar çok rezil olmaz bence. <laughs> Küçüklükten sonra.
Bunlar rezil değil, evet. O kadar rezil olmayacak.
Gerçi o zaman onları çekerken de rezil olduğumuzu düşünmüyorduk. Vodka.
Yani çok...
Başka bir şey koyacağız mı? Buz.
Vodka. Yapamadım, o yüzden bu. Şeklemek, şekle. Şeklemek, şekle.
Bu böyle şatla atılır ha. Şuna bakın.
Beğendim.
Çok güzel oldular.
Bu sefer başardık galiba, pardon. Yap ve kaç, harika. Masumum.
Ben bir su içeyim.
Sen bir su iç.
Allah'ım ya kusarsa. Hadi. Ben çektim. Hadi. Gazozun tadı çok baskın. Ben dedim sana o kadar koymam diye.
Gazozun tadı çok baskın değil bence. Gazoz kötü.
Kötü olduğu için de baskın.
Bunda gazoz olmamalıymış.
Bence bu gazoz olmalıymış.
Bu gazoz olmamalıymış. Ama güzel yani. İçilir modda bence.
İçilir ama yani.
2,5 saat rötar yedik ya.
Bizi burada bekletiyor. 2,5 değil, 1,5.
Ay gitmemize de izin vermedi. 1,5 mu?
Hatta bir ondan.
Tamam. Biraz yanlış.
Hayır. Doğru be, 2 saat.
<laughs>
Oh la la. Katastrof.
Gitmemize de izin vermiyorlar zaten böyle bir şey olmuş.
Adam diyor ki gitmeyin, telefon açacağım diyor.
<laughs> Gitmeyin.
Reis hiçbir şey ettiği de yok.
Gitmeyin bana arka.
Bence tek kalmaktan kork.
Gerçekten.
Tekrar sormaya korkuyorum ben artık, ben bir şey sormam çünkü yüz...
Evet. Party.
Ne mesela?
Farmakoloji mi?
No, no, don't hurt us! No, please don't hurt me, please! I'd like to buy all your chocolate.
2 hours later.
Gidiyorum, beni geri itiyor. Yavaş yavaş anca gidiyor. Sen hala bisikletle gidiyor musun?
Teletubbies. Teletubbies. Say hello.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Karya. Bugün sizlerle bir tadım yapacağız.
Bu kaktüslü biramız. Bu şeftali biramız. Şeftali daha güzel.
Afiyet olsun. Sağlığınıza. <laughs>